Özge? Özgecan?
Sen misin?
Ben geldim. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Eğer burasıysa
Bu kadar yalnız mıyız? Hayır, yalnız değiliz. Bunlar sadece şimdilik Bolşeviklerimiz.
Ay, gazetelerdeki siyah beyaz soğuk fotoğraflarından çok daha güzelmişsin.
Türkiye'de son 2 senede en az 543 kadının yaşamı bir erkek tarafından ellerinden alındı. Bazıları kocasıyla, bazıları sevgilisi. Bazıları ise sadece hayır dediği bir yabancı.
Benim çocuğum oyun hamurundan ev yapmıştı bana. Annem, annem burada oturuyor demişti. Ama şimdi o orada oturuyor. Ben burada.
Ben bir etek giymek için tam 6 kilo verdim. Günlerce aynaya baktım durdum. Mutluluktan gözlerimin dolduğunu anımsıyorum.
Dans ederdim. Mutfakta, sokakta, markette. Müziğe gerek yoktu. İçimde ritim vardı. Ama o akşam yine dans etmeye hazırlanırken biri müziğin sesini kıstı. Ve müzik bir daha hiç duyulmadı.
Annem, annem, sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde.
Ay ben bir keresinde müziği duydum markette. Sebze reyonunda kendimi tutamayıp dans etmeye başladım. Arkamdan gelen teyzenin biri
Ay, kız epilepsi geçiriyor.
"Geç yerine!"
Öf, tamam küstüm, oynamıyorum.
diye söylenmeye başladı. Oysa ben sadece havuçla tango yapıyordum.
Aa, biri geldi ama içeri girmedi.
Yarım kaldı klik sesi. O sayı artmadı.
Yaşasın, biri kurtuldu.
Ay evet, biri kurtuldu.
Evet, biri kurtuldu. İçeri girmedi. Bakın hala gölgesi orada.
Kızlar, bakın kim geldi.
Aa anne hoş geldiniz. Bu tatlı kız da kim?
O da sizden, bizden biri. En genç sevgi elçisi. Çok da narin bir kız.
Bir an için düşün. Yatak odasında sessizlik. Sabah kahvaltısında yüzlere bakışlar. Pencerenin altındaki Uğultu. İnsanlar konuşmaz. Çünkü konuşmakta laf yoktur. Çünkü konuşmak kayıp olan için bir vakit kaybetmektir. Ben duvarların ardında kaldım. Adımlar bana doğru yaklaşırken, sesler bana doğru hamle yaparken ama kimse dokunmaz bana. Çünkü bana dokunan tek şey sessizliğin keskin karesi. Söyleyeceklerim yok belki de. Çünkü söylemek birinin gözyaşlarını paylaşmaktır. Ama bu hikayenin paylaşılası tek bir bedeli var. Hesap sormak gerekir. Bu ismin, bu yüzün, bu hayatın karşılığını kim verecek? Öldükten sonra mı var huzur? Hayır, huzur burada, şu anda. Olmayanları konuşurken tam da burada gerekir. 546 hayat, 546 kez hayır diyen ellerin sesi. Ama bana kalırsa en büyük suç unutmaktır. Unuttukça büyür. Bu yüzden lütfen unutmayalım. İnsanlar rakam değildir. Onlar sevgi, neşe ve umutla dolu kalplerdir.
Selanik'teki evimizin penceresinden uzaklara dalardı. Sanki daha büyük bir ülke hayal eder gibiydi. Ben onu, Mustafa'mı sadece oğlum olduğu için değil, bu milletin umudu olduğu için sevdim. O bana değil, vatana aitti. Kimi zaman bir gece ansızın giderdi evden. Bir dağın başında, bir köyde, bir çadırda olurdu. Ama ne zaman dönse eve, gözleri hep başka bir şey anlatırdı bana. Bir sabah oturduk karşılıklı. Anne dedi, kadınlar bu milletin yüreğidir. Yüreği ayağa kalkmayan bir millet yürümez. O gün anlamıştım. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verecekti. Sadece oy pusulası değil, onlara bir ses, bir ev, bir nefes verecekti. Ben o gün ağlamıştım. Sevincimden, gururumdan. Kadınlar seçme ve seçilme hakkını aldılar. Evet ama yaşama hakkını alamıyor artık. Bir kadın sadece güldüğü için, bir kadın hayır dediği için, bir kadın sokağa çıktığı için öldürülüyor. Mustafa'm buna inanmazdı. Görse o yüce alnı çatılırdı. Biz bu cumhuriyeti bunun için mi kurduk anne derdi bana. Ama şimdi sizleri burada gördükçe her biri ayrı acı yaşamış kadınlar olarak biliyorum ki Mustafa'mın umut ettiği kadınlar sizlersiniz.
Ve sadece şunu söylemek istiyorum. Dün 25 Kasım'da kadına yönelik şiddetle uluslararası mücadele günüydü. Kadına yönelik şiddet, kadın cinayetleri, çocuk istismarları sadece kadınların sorunu değil, aslında bir kocaman bir ülkenin sorunu, tüm insanların sorunu. Dün bizler, kadınlar sokaklardaydık, alanlardaydık, basın açıklamaları yaptık, eylemler yaptık. Ama üzülerek şunu söylemek istiyorum ki maalesef yanımızda çok erkek arkadaşımızı göremedik. Oysa ki öldürülen her bir kadın bir erkeğin kızı, bir erkeğin eşi, bir erkeğin kardeşi, bir erkeğin evladı. Bizim kendi canımız aslında sizlerin canı, siz erkeklerin canı. Lütfen hani bir slogan atıyoruz ya, asla yalnız yürümeyeceksin diye. Bu yolda hiçbir kadını, hiçbir yol arkadaşınızı lütfen yalnız bırakmayın. Asla yalnız yürümeyin.
Söylenecek çok şey var. Gerçekten cümleleri toparlayamıyorum. Ne çok öldük, ne çok öldürüldük. Ama bizler oradaki sayılardan ibaret değiliz. Hep beraber bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. Ama hep mücadele, hep mücadele de değil. Artık haklı kazanımlar istiyoruz. Artık zaferle sonuçlanmak istiyoruz.
Biz burada görünen tüm şiddetin failleriyiz. Lütfen sevgili erkekler, bu şiddetin içinde fail olarak bizim olduğumuzu mutlaka görün. Bakın, şiddet dediğimiz zaman sadece ölen kadınlardan da bahsetmiyoruz. Sözel şiddete maruz kalan kadınlardan da bahsediyoruz. Dilimizi düzeltelim. Bayan değil o, kadınlarımız da değil o. O bir kadın. Lütfen dilimizi düzeltelim. Duygusal şiddete dikkat edelim. Sadece fiziksel şiddetten bahsetmiyorum. Bugün çok ağır bir şekilde geçti. Ama duygusal şiddet, psikolojik şiddet, ekonomik şiddet ve siyasi şiddet. Bunların hepsi şiddetin birer parçası. Lütfen her konuda olduğu gibi bu konuda da kendi öz eleştirimizi sonuna kadar yapalım.
Oyun için fazla söyleyecek bir şey yok sanırım. Zaten gözümüzdeki yaşlar gerekli yorumu yapıyor. Ben öncelikle bu oyuna yüreklerinden sızan hisleri senaryoya dönüştüren sevgili Görkem ve Sercan'a çok teşekkür ediyorum. İlk setin başarılı, amatör ruhlu ama sahneye çıkınca devleşen oyuncularını tekrar tebrik ediyorum.
Asya da bu oyunda oynuyor benim kızım ve eve gelip dedi ki Fatih Hoca bana Narin rolünü Narin kim? Ben gözyaşları içinde kaldım. 8 yaşındaki kızıma Narin'i anlatamadım. Bugün de aslında sınıf arkadaşlarını çağırmış. Ben oyun oynuyorum diye. Çünkü çok da anlayamamış ne olduğunu. Dedim ki anneciğim bu çocuklara uygun bir oyun değil, gelmesinler. Umarım böyle oyunlar oynamak zorunda kalmazsın. 25 Kasım Kadına Şiddetle Mücadele Günü diye bir günümüz olmaz. Daha güzel projeler, daha neşeli oyunlar, daha umut dolu yarınlar için daha güzel çalışmalar.